Sevgili öğrenciler, ikinci sınıf matematik dersinin en kolay konularından birisi olan eldesiz toplama işlemleri ile ilgili bugün etkinlikler yapacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. beş tane elmamız burada, dört tane elmamız da burada var sevgili öğrenciler. beş ile dört tane elmanın toplamı bizden istenmiş. Biz bu şekilli soruyu alt alta yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi beş artı dört şeklinde de yazabiliriz. Bu tarz toplama işlemleri nasıl yapıyoruz? En büyük rakamı aklımıza atıyoruz. Parmaklarımızda dört yapıyorum. Şimdi aklımda olan beşin üzerine dört ekleyeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. beş ile dördün toplamı dokuzmuş yazıyorum. Diğer sayfamızda altı tane armut var. Burada da üç tane armut var. Bizden altı tane armut ile üç tane armudun toplamı istenmiş. Alt alta toplama şeklinde yazıyorum. altı en büyük rakamımız bizim. altıyı aklıma atıyorum. Hemen atalım. Parmaklarımla üç yapıyorum. altı aklımdaydı. altı, yedi, sekiz, dokuz. altı ile üçü topladığım zaman sonuç dokuzmuş sevgili öğrenciler. Bu sayfamızda ise iki basamaklı sayıların toplamı istenmiş. on iki sayısında iki tane birlik, bir tane onluk vardır. yirmi üç sayısında ise üç tane birlik, iki tane onluk vardır. Bu toplama işleminde ilk önce bizim birlikleri toplamamız, daha sonra ise onlukları toplamamız gerekiyor. Birliklerden en büyük olan rakam üç. üç aklımda. Parmaklarımla iki yapıyorum. üç aklımdaydı. dört, beş. üç ile ikinin toplamı beşmiş. Buraya yazıyorum. Onluklara bakıyorum. En büyük rakam iki. iki aklımda. Parmağımla bir yapıyorum. iki, üç. üçü de buraya yazıyorum. on iki ile yirmi üçün toplamı otuz beştir. Diğer soruya bakalım. Burada ise elli dört ve on beşin toplamı bizden isteniyor. Birliklere bakıyoruz sevgili öğrenciler. En büyük olan rakam beş. beş aklımda. Parmaklarımla dört yapıyorum. Hemen yaptım. beş aklımdaydı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzu buraya yazdım. Onluklara bakıyorum. En büyük rakam beş. beş aklımda. Parmağımla bir yapıyorum. beşin üzerine bir eklediğim zaman beş, bir daha altı. altıyı da buraya yazıyorum. elli dört ile on beşin toplamı altmış dokuzmuş sevgili öğrenciler. kırk beş sayısında beş birlik, kırk üç sayısında da üç birlik var. İlk önce birlikleri topluyorum. beş tane birlik aklımda, parmaklarımla üç yapıyorum. beşin üzerine üç ekleyeceğim. beş, altı, yedi, sekiz. Bunun altına sekiz yazıyorum sevgili öğrenciler.
Onluklara baktığımız zaman ise dört onluğumuz, burada da dört onluğumuz var. İkisi eşit olduğundan bir tane dördü aklıma aldım. Diğer dördü parmağımla gösteriyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizi de buraya yazıyorum sevgili öğrenciler. kırk beş ile kırk üç sayısının toplamı seksen sekizmiş. seksen sekiz sayısında sekiz tane birlik, sekiz tane onluk varmış. Diğer soruya bakalım. yirmi yedi ile otuz iki sayısının toplamı bizden isteniyor. Birliklere bakıyorum. yedi tane birliğim var. Burada da iki tane birliğim var. En büyük birlik yedi olduğundan yedi aklımda. Parmaklarımla iki yapıyorum. yedi, sekiz, dokuz. dokuzu buraya yazdım. dokuz birliğim varmış. Şimdi sıra onluklarda. En büyük onluk üç. üçü aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum. üç, dört, beş. beşi de buraya yazdığımda yirmi yedi ile otuz ikinin toplamı elli dokuzmuş sevgili öğrenciler. elli dokuz sayısında dokuz tane birlik, beş tane onluk vardır. Bu sayfamızda ise altmış beş sayısı ile otuz üç sayısının toplamı bizden isteniyor. beş tane birliğimiz, burada da üç tane birliğimiz var. beş birlik aklımda, parmağımla üç yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birliği buraya yazdım. Burada ise altı onluk üç tane birlik var. altı onluk aklımda. Parmağımla üç yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz da buraya yazıyorum sevgili öğrenciler. doksan sekiz sayısında sekiz tane birlik, dokuz tane onluk vardır. Diğer soruya bakalım. dört tane birliğimiz, iki tane birliğimiz var. En büyük birlik dört. Aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum. dört, beş, altı. altı birliği buraya yazıyorum sevgili öğrenciler. iki tane onluğumuz, üç tane onluğumuz var. En büyük onluk üç onluk aklımda. iki yapıyorum parmağımla. üç, dört, beş. beşi de buraya yazıyorum. yirmi dört ile otuz ikinin toplamı elli altıymış. elli altıda altı tane birlik, beş tane onluk vardır. Diğer sayfamızdaki sorulara bakalım. yedi tane birliğimiz, iki tane birliğimiz var. En büyük birlik yedi. yediyi aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum. yedi, sekiz, dokuz. Buraya dokuzu yazıyorum sevgili öğrenciler. dört tane onluğum var. Burada da beş tane onluğum var. En büyük onluk beş. Aklıma atıyorum. beş. Parmağımla dört yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz da buraya yazıyorum. doksan dokuz sayısında dokuz tane birlik, dokuz tane onluk vardır.
Burada ise yirmi dokuz sayısı ile altmış sayısının toplamı bizden istenmiş. dokuz tane birlik, sıfır tane birlik var. dokuz birliğin üzerine sıfır birliği eklersem sevgili öğrenciler sıfırın hiçbir etkisi yoktur. Direkt dokuzu aşağıya yazıyorum. Onluklara baktığımda ise en büyük onluk altı. altıyı aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum. altı, yedi, sekiz. sekizi de buraya yazıyorum. yirmi dokuz ile altmışın toplamı seksen dokuzmuş. seksen dokuz sayısında dokuz tane birlik, sekiz tane onluk varmış. Bu sayfamızda ise otuz beş ile yirmi ikinin toplamı bizden istenmiş. beş tane birlik, iki tane birlik var. En büyük birlik beş. beşi aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum sevgili öğrenciler. beş, altı, yedi. yediyi buraya yazıyorum. üç onluk, iki onluk var. üç onluk en büyük. Aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum. üç, dört, beş. beşi buraya yazıyorum. elli yedi sayısında yedi tane birlik, beş tane onluk vardır. Burada ise bir tane birlik, dört tane birlik var. En büyük birlik dört. dört aklıma atıyorum. Parmağımla bir yapıyorum. dördün üzerine bir eklediğim zaman beş olur. beşi buraya yazıyorum. Burada da en büyük onluk dört. dördü aklıma atıyorum. Parmağımla bir yapıyorum sevgili öğrenciler. dört, bir daha beş. on bir ile kırk dördün toplamı elli beşmiş. elli beş sayısında beş tane birlik, beş tane onluk vardır. Bu sayfamızda ise otuz sekiz sayısıyla on sayısının toplamı bizden isteniyor. sekiz tane birlik, sıfır tane birlik. Sıfırın toplamada hiçbir önemi yoktur sevgili öğrenciler. Direkt sekizi aşağıya alıyorum. Onluklarda ise üç tane onluk, bir tane onluk var. En büyük onluk üç. Parmağımla bir yapıyorum. üçün üzerine bir eklediğim zaman cevap dört olur. Sonucumuz kırk sekizmiş. kırk sekiz sayısında sekiz tane birlik, dört tane onluk vardır. Burada ise iki tane birliğimiz, dört tane birliğimiz var. En büyük birlik dört. dört aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum. dördün üzerine iki ekleyeceğim. dört, beş, altı. Buraya altıyı yazıyorum. Onluklara baktığımda ise en büyük onluk üç. üçü aklıma atıyorum. Parmağımla iki yapıyorum. üç, dört, beş. beşi de buraya yazıyorum. elli altı sayısında altı tane birlik, beş tane onluk vardır sevgili öğrenciler.
Bu sayfamıza baktığımızda ise dokuz tane birlik, sıfır tane birlik var. Sıfırın hiçbir etkisi yoktu toplam işleminde. dokuzu direkt aşağıya yazıyorum. Bir onluk, burada da bir onluk var. İkisi eşit olduğundan dolayı bir tane onluğu aklıma atıyorum. Parmağımla bir yapıyorum. bir, bir daha iki. ikiyi buraya yazıyorum. yirmi dokuz sayısında dokuz tane birlik, iki tane onluk vardır. Burada ise iki ile dördün toplamı istenmiş. dört tane birlik aklımda. Parmağımla iki yapıyorum. dört, beş, altı. altıyı buraya yazıyorum sevgili öğrenciler. dört tane onluk, beş tane onluk var. En büyük onluk beş. beş aklımda. dört ekleyeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzu da buraya yazıyorum. doksan altı sayısında altı tane birlik, dokuz tane onluk vardır. Sevgili öğrenciler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.